Merhaba blogumun değerli okuyucuları. Bugün sizlere internetten anket doldurarak para kazanmayı öğreteceğim. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Bu sistem internet üzerinde çoğu yerde mevcut. Yani anket doldurarak para kazanabilirsiniz diye genellikle size spam mailler gönderilir ve bu maillerde nasıl kazanacağınızı detaylı bir şekilde kendi sistemlerine göre anlatırlar. Fakat siz o sistemleri kullanırsınız, orada yazanları birebir yaparsınız fakat alt limiti doldurup ödeme almanız gerektiğinde bir ödeme alamazsınız. Haliyle boşa zaman kaybı ve boş vakit, yani boş uğraş gerektiren iştir. Fakat benim bu paylaştığım anket doldurma sistemi, yani bu sistemin şirketi bayağı bir, yani eski bir şirkettir. Yani gerçekten ödeme almanız konusunda hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Yani kesinlikle ödeme alacaksınız. Bunu belirtmek istiyorum. Zaten burada internetten Ufuk Temur güvencesinde ve garantisinde demişim. Yani benim güvencem ve garantimde alabileceğiniz size garanti ve söz veriyorum arkadaşlar. Burada yazılı bir anlatım yapmışım. Fakat biliyorum ki bu anlatıma rağmen bu sistemi kullanamayanlar, yapamayanlar olacak. O yüzden videoda anlatımı çekme gereği duydum. Öncelikle bu sistemde puanlama var değerli okurlarım. Puanlama şu şekildedir. Misal bir anket doldurdunuz, size 500 puan verir. 2 anket doldurdunuz, 1000 puan alırsınız. Haliyle 1000 puan 1 euroya eş bedeldir. Yani eşdeğerdir. 20.000 puan yaptığınızda minimum alt ödeme limiti 20.000 puan, yani 20 eurodur. 20 euro 50 TL civarı bir para. Şöyle arkadaşlar, şimdi sisteme üye olduğunuzda karşınıza bir anket çıkacak. Öncelikle e-posta adresinizi üye olduktan sonra kesinlikle ama kesinlikle doğrulamanız gerekmekte. Çünkü ödeme günü sıkıntı çıkartabiliyor. Öncelikle sisteme üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra e-posta adresinizi kesinlikle onaylıyorsunuz. Bu size artı 100 puan kazandıracaktır. Karşınıza bir anket çıktıktan sonra hepsini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu doldurduğunuz anket sonunda 500 puan da alacaksınız ve toplamda 600 puanınız olacak. 1000 puan 1 euroya, 20.000 puan 20 euroya bedeldir. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bu kazancı bir ayda da, bir günde de, bir haftada da yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı bir şeydir. Tamamen sizin sosyal mühendisliğinize kalmış bir şey. Ayrıca sisteme üye olduktan sonra size bir referans linki verilmekte. İsterseniz o referans linkinizden arkadaşlarınızın üye olmasını sağlayarak 500 puan kazanabilirsiniz. Toplamda 40 kişiyi üye edebilirseniz toplamda 20.000 puan yapacaktır. 40x 400, evet 20.000 puan yapacaktır. Pardon, 40x 500 20.000 puan yapacaktır. 20.000 puan alt ödeme limitini yaptığınızda bir gün içerisinde de ödeme bildiriminde bulunup paranızı hesabınıza aktarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan anlatıma geçmek istiyorum. Öncelikle sisteme bu linkten giriş yapınız demişim. Tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sisteme gerçek app bilgileriniz diyor olun lütfen. Çünkü ödeme günü sıkıntısı çıkabilir. Örnek vermiş burada Ahmet örnek. Cinsiyetinizi giriyorsunuz. E-posta adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra kaydoluyorsunuz. Karşınıza bir form çıkıyor arkadaşlar. Orayı kesinlikle doğru bir şekilde dolduruyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Da ben daha önce üye olduğum için form çıkmayacak bende ve tekrar aynı IP adresi üzerinden üye olursam bende de sıkıntı olacağı için üye olmuyorum. Sisteme direkt giriş yapayım arkadaşlar üyeliğimle. Evet arkadaşlar, burada profilinizi tamamladığınızda 500 puan veriyor size. Yani profilinizi tamamladıktan sonra profil anketi veriyor size. Bu anketi dolduruyorsunuz. Ben kendime göre doldurdum. Hemen göstereyim size. Bu şekilde. Profil düzenle. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi yani anketi gerçekten gerçek bilgilerinizle dolduruyorsunuz. Bu anket sonunda arkadaşlar size 500 puan vermekte. Ve e-posta adresinizi de etkinleştirirseniz artı 100 puan kazanacaksınız. Ve konumda da size söyledim, 1000 puan 1 euroya eşdeğerdir. 20.000 puan yaptığınızda 20 euro paranızı ister PayPal ister ATM yoluyla alabilirsiniz. Her gün arkadaşlar size yeni anketler gelecektir mail adresinize. Her gelen anketi değerlendirirsiniz. Mailinizi günlük düzenli bir şekilde kontrol ederek ister saatte bir kere isterseniz 24 saatte bir kere mailinizi kontrol ederseniz yeni anketler geldiğini göreceksiniz. Her anket arkadaşlar genelde 500 puan vermekte. 40x 520.000 yani 20 euroya eş veya eşdeğerdir. Yani 20 euro kazanabilirsiniz 40 anket doldurarak. Evet arkadaşlar, işte bu kadar basit bu sistem. Yani burada da ne kadar puanınız olduğu gözükmekte. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kesinlikle işe yarıyor. Bunun garantisini veriyorum size. Yani kesinlikle paranızı alıyorsunuz. Bunun şey yok. Söz konusu değil almamanız. Zaten benim blogumu takip edenler veya blogumda herhangi bir paylaşımdan faydalandıysanız benim boş paylaşımlar yapmadığımı bilirsiniz. Yani işe yaramayan paylaşımlar yapmadığımı bilirsiniz. Zaten milletin yararına dokunacak, millete yardımcı olacak paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar herkese yararlı olmaya çalışıyorum. Eğer Olursa, yani yapamadığınız bir şey olursa buradan yorum atarak bildirebilirsiniz veya benim site hakkında diyor burada iletişim bilgilerimden bana ulaşarak veya buradan direkt Facebook adresimden, Twitter, Facebook, Google Plus veya herhangi bir adresimden bana ulaşarak benden yardım isteyebilirsiniz. Her türlü yardım ederim arkadaşlar. 7/24 Skype üzerinde online'ım. İletişim bölümünden de Skype adresimi bulabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi akşamlar. Herkese hayırlı kazançlar arkadaşlar.